Herkese merhaba arkadaşlar. Dershaneburada.com'a hoş geldiniz. Ben Nazife hocanız, coğrafya hocanız. Videomuzun konusu 11. sınıf 1. dönem 2. yazılının 2. videosunu çekeceğiz. Umarım sizin için verimli bir video olur. Doğru yanlış sorusu. Doğal kaynakların etkili ve sürdürülebilir bir şekilde kullanılması ülkelerin gelişmişlik düzeyine göre değişmektedir. Bu doğrudur. Neden? Çünkü doğal kaynak, yani gelişmiş ülkeler aslında birçok alanda olduğu gibi doğal kaynakların etkili ve sürdürülebilir kullanılması konusunda da yine ileri gelen ülkeleri oluşturuyorlar. Evet, doğal kaynakların sürdürülebilirliğinde bazı zaten günümüz şartlarından dolayı bazı sorunlar yaşanabiliyor ama genel olarak gelişmiş ülkeler her alanda olduğu gibi doğal kaynakların etkili kullanımında da önde gelen ülkeler olarak karşımıza çıkıyor. 1960 yılında Devlet Planlama Teşkilatı kurulmuş ve 1963'ten sonra ilk kez 5 yıllık kalkınma planı uygulanmıştır. Bu da doğrudur. Şu şekilde 1960 yılında Devlet Planlama Teşkilatı kuruluyor ve bunu denemek için bir yıllık bir planlama projesi uygulanıyor. Bu planlama projesi başarılı olduğu için daha sonrasında 1963 sonrasında ilk kez artık 5 yıllık kalkınma planları uygulanmaya başlanıyor. Türkiye'nin mercimek ihtiyacının tamamına yakını Ege bölgesinden karşılanır. Yanlış. Türkiye'nin mercimek ihtiyacının birçoğu aslında burada Doğu Anadolu bölgesinde karşılanıyor. Hatta Diyarbakır'da yine mercimek üretimi çok çok fazla ve ülke ihtiyacının neredeyse tamamına yakını yine buradan karşılanmakta. Gelişmekte olan ülkelerde nüfusun nitelik ve yapısını iyileştirmeye yönelik nüfus politikaları uygulanmaktadır. Evet, doğru. Gelişmekte olan ülkelerde nüfusun artık niteliğini değiştirmek, niteliğini arttırmak amaçlı nüfus politikaları uygulanmakta. 2023 yılına kadar Türkiye'nin nüfus piramidinin düzgün üçgen şeklinde olacağı tahmin edilmektedir. Bu yanlış çünkü düzgün üçgen şekli tamamen gelişmemiş. Gelişmemiş ülkelerin aslında burada nüfus piramidini ifade ediyor. Vatikan bölgesel etki alanına sahip ticari fonksiyonuyla öne çıkan bir şehirdir. Bu yanlıştır. Vatikan bir kere bölgesel değil. Vatikan küresel bir etkiye sahip ve tamamen dini fonksiyona sahip bir şehir. Zaten tek başına Vatikan tamamen dini olarak, dini unsurlarla tamamen süslenmiş bir şehir olarak karşımıza çıkıyor. Bafra ve Çarşamba ovaları Samsun'un tarım potansiyelini arttırmış ve daha hızlı gelişmesine yardımcı olmuştur. Evet, bu doğru. Zaten Bafra ve Çarşamba ovaları verimli araziler ve Samsun'un tarım potansiyeline de haliyle olumlu etkileri olmakta.
Türkiye'deki yaylaların büyük bir kısmı Toroslar'da, Kuzey Anadolu dağlarında ve Doğu Anadolu'dadır. Evet, bu da doğru. Hatta hani yaz dönemlerinde birçok kişinin ailesi işte Akdeniz bölgesine, Toroslara ya da Karadeniz'e, Karadeniz'de Kuzey Anadolu dağlarına ya da işte Doğu Anadolu'daki yaylalara giden vardır eminim ki. Bu yüzden buralarda Türkiye'de yaylalar daha fazla görülmekte oluyor. Bitki örtüsü sanayileşmeyi ve ekonomiyi kesinlikle etkilemez. Bu yanlıştır. Bir kere bitki örtüsü sanayileşmeyi ve ekonomiyi, bitki örtüsünün gür olduğu yerde sanayileşme olamaz, ulaşım olamaz, işte dağıtım, tüketim, üretim olamaz. Bu yüzden burada işte ekonomiyi yine aynı şekilde buralarda bitki örtüsü ekonomiyi ve sanayiyi etkiler diyebiliyoruz. Ülkeler arasında oluşturulan ortak pazarlar yerel halkı olumsuz etkilemektedir. Bu da yanlış çünkü ülkeler arasında oluşturulan pazarlar burada aslında yerel halkı olumsuz etki etmekten ziyade daha fazla olumlu bir etkisi olacaktır. Tabloda verilen enerji akışı şemasını dolduralım. İlkinde yani enerji piramidinin en altında üreticiler bulunmakta. Bunlar 1000 joule gibi bir enerji açığa çıkarıyorlar. Daha sonra otçullar üreticilerin yani bitkileri tüketerek onların ürettiği enerjiden yararlanıyorlar ve burada 100 joule gibi bir işte enerji miktarı ile birlikte devam ediyorlar. Daha sonra etçiller geliyor. Otçulları tüketerek onların bitkilerden aldığı enerjiden faydalanıyor ve 10 joule gibi bir enerji miktarına sahip oluyor ve piramidin en üstünde de hepçiller bulunmakta. Hepçiller de yine etçilleri, işte otçulları ve bitkileri, üreticileri tüketerek bunların ürettiği ya da bünyesinde bulunan enerjilerden yararlanıyor ve burada bitki enerji piramidinde yukarıya doğru çıkıldıkça yine enerji miktarı azalıyor ve burada geriye 1 joule gibi bir miktar kalıyor. Ve bu aslında basamakların hepsinde olan bir şey var. Bu da ayrıştırıcılar. Ayrıştırıcılar burada işte bu bitkilerin ölmesi ya da hayvanların ölmesiyle birlikte bunların ayrıştırılması ve toprağa karışması, işte organik maddeye dönüşmesi görevini üstleniyorlar. Bu yüzden de buradaki bütün aslında basamaklarda etkili oluyorlar. Şehirlerin etki alanının küresel, bölgesel ve yerel boyutta olmasıyla şehrin fonksiyonel özellikleri arasında sıkı bir ilişki vardır. Buna göre şehirlerin fonksiyonları 8 çeşittir. Maddeler halinde bizim bunları yazmamızı istiyorlar. İlki ticari şehirler, eğitim şehirleri, Dini şehirler, teknolojik şehirler, teknoloji şehirleri ya da sanayi ve maden şehirleri. Onun dışında ticari, eğitim, dini, teknoloji, sanayi ve maden. Zaten bunlar bir şehrin aslında fonksiyonlarıyla alakalı şeyler. Yine burada idari şehirler var. Onun dışında liman şehirleri var. Kaç etti? 2, 4, 5, 6, 2, 4, 6, 7. Son bir tanemiz kalmış. Bu da neymiş? Ulaşım. Bir de ulaşım şehirleri ya da işte burada transit aslında ulaşım gibi fonksiyonlara sahip şehirler. Mesela burada transit ulaşım ülkelerinden bir tanesi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Burada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tam Akdeniz'in ortasında olmasından dolayı burada önemli bir aslında bir şeye sahip, önemli bir yere sahip. Burada yine transit noktalarından bir tanesini de oluşturmakta. Yine Türkiye'de aynı şekilde transit ulaşımda yine önde gelen ülkelerden bir tanesi. Türkiye'de hayvancılık faaliyetleri hangi türlerde yapılmaktadır? Maddeler halinde yazalım. Şimdi Türkiye'de hayvancılık 4 şekilde yapılıyor. İlki büyükbaş. Büyükbaş hayvancılığı. Onun dışında bir de küçükbaş hayvancılığı. Bunun dışında kümes hayvancılığı var. İşte burada kanatlılar gibi. Yine burada bir de diğer dediğimiz bir kısım var. Bu tarafa yazalım onu. Diğer dediğimiz kısmın içinde ne var? İşte ipek böcekçiliği. Ki bu daha çok aslında Doğu Anadolu'da yaygın. İşte ipek böcekleri Asya kıtasından, işte muson havzalarından, yani musonun etki ettiği sahalardan aslında burada göçerek Türkiye'ye doğru yakınlaşmışlar ve burada Doğu Anadolu gibi bölgelerde, özellikle Doğu Anadolu'da ipek böcekçiliği yaygınlaşmış. Onun dışında arıcılık var. Yine önemli faaliyetlerden bir tanesi. Diğeri de su ürünleri yetiştiriciliği. İşte balıkçılık gibi. Onun dışında belki tatlı su ya da kabuklu canlılar, işte belki yengeçtir, ıstakozdur, bunun gibi su ürünleri yetiştiriciliği de yapılmakta. Yukarıda işaretli alanlarda tarımı yoğun olarak yapılan ürünler aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? İlk olarak gözümüze 3 numara çarpıyor. Doğu Karadeniz'in olayı çaydır. İki şık da var. Diğer şıklarımız ne yaptı? Elendi. Daha sonrasında 1 numara yine gözümüze çarpıyor. 1 numara burada işte Edirne dolaylarını temsil ediyor. Burada Edirne dolaylarında ne görülür?
Çeltik tarımı görülür. Bakıyoruz, 1 numarada çeltik tarımı var ve 2 numara zaten Akdeniz bölgesi. Turunçgil'in burada tipik olduğu, hatta yolda yürürken bile burada turunçgil ağaçlarına rastlayabileceğimiz bölgelerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor ve cevabımız A şıkkı. Devam ediyorum. Yukarıdaki nüfus politikalarını uygulayan ülkeler hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Nüfus artış hızını azaltma. Şimdi demek ki nüfusun çok fazla olduğu bir ülke arayacağız. Burada bakıyoruz, Çin gözümüze çarpıyor. İngiltere arttırmaya yönelik, Fransa arttırmaya yönelik, Türkiye yine burada nüfusun niteliğini iyileştirmeye yönelik ve Japonya'da arttırmaya yönelik. Yine diğer şıklara da bakalım. Nüfus artış hızını arttırma, bakıyoruz. Türkiye nitelik iyileştirme, Çin azaltma, Hindistan azaltma ve Fransa'da arttırmaya yönelik, İngiltere'de yine arttırmaya yönelik. Nüfusun niteliğini iyileştirme, Fransa azaltmaya yönelik, arttırmaya yönelik, Türkiye niteliğini iyileştirmeye yönelik, İngiltere arttırmaya yönelik, Japonya yine arttırmaya ve Hindistan'da azaltmaya yönelik nüfus politikalarını benimsemiştir. Cevabımız B şıkkı olarak karşımızda. Azot ve azot döngüsü ile ilgili bilgilerden hangisinin bize yanlış olduğunu soruyor. Azot toprak veriminin artmasına katkı sağlar. Evet sağlar, çünkü burada bitkilerin aslında ihtiyacı olan azot miktarı var. Bu azot miktarının karşılanması bitkilerde olumlu şekilde etkiliyor bitkilere. Atmosferde %78 oranında azot bulunur. Bu da doğru ki bu zaten atmosferde en çok bulunan gaz oluyor. Atmosferde bulunan azot biyosferi ultraviyole ışınların zararından korur. Bu yanlış. Burada azot gazı değil, ozon gazı burada ultraviyole ışınların aslında tutulmasında etkili oluyor. Cevabımız C şıkkı. Diğerlerine de bakalım yine. Atmosferde serbest halde bulunan azot organizmalar tarafından doğrudan kullanılamaz. Evet doğru, işte burada şimşeklerle birlikte toprağa aslında havadan geçmesi gerekiyor bir şekilde ve toprağa geçtikten sonra bitkiler kullanıyor. Bitkiler kullandıktan sonra da bitkiler vasıtasıyla diğer canlılara geçiş yapıyor. Azot, yıldırım ve volkanik faaliyetler sırasında ortaya çıkan elektrik deşarjları sonucunda oksijenle birleşerek nitrit ve nitratlara dönüşür. Bu da doğru ki zaten bu nitrit ve nitratları da bitkiler kullanıyor. Az önce söylediğimiz gibi bitkilerden de diğer canlılar yararlanıyor. Yukarıdaki etmenlerden hangileri Anadolu'da günümüze kadar birçok medeniyetin kurulmuş olmasında etkili olmuştur? Şimdi burada aslında ilk uygarlıkların ya da birçok medeniyetin kurulmuş olması için burada verimli topraklar olmalı. İşte jeopolitik konumu iyi olmalı. Onun dışında Belki hani deniz kıyılarında olmalı, su varlığı olmalı, iklim koşulları zaten en önemli şey iyi olmalı, topografyası yine verimli olmalı. Bakıyoruz şimdi neler vermişler. Verimli tarım alanlarının bulunması, evet burada bir medeniyetin oluşması için çekici bir faktörü oluşturuyor. İklim koşullarının elverişli olması zaten en önemli şey ve su kaynakları bakımından da zengin olması. Zaten ilk yerleşim yerlerine baktığımız zaman hep su kaynaklarının yakınlarına yerleştiklerini görürüz. İşte Nil Nehri Havzası, işte Ganj Nehri gibi, işte Mezopotamya'da Fırat ve Dicle çevresinde yine burada yerleşimlerin olduğunu söyleyebiliyoruz. Bu yüzden üçü de doğrudur. Cevabımız E şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi bu tür ülkelere örnek olarak verilebilir? Hangi ülkelermiş bunlar? Bazı ülkeler zengin doğal kaynaklara sahip olduğu halde teknolojisi yeterince gelişmediği için ekonomik kalkınma hızı sanayileşmiş ülkelere göre düşüktür. Ki zaten biz sömürge olaylarını biliyoruz. Sömürge olayları zaten en başta burada kaynakların ele geçirilmesi, kaynakların işte başka ülkelerden kullanılması gibi sebeplerle birlikte başlamış. Bu şekilde ortaya çıkmış. Haliyle gelişmiş ülkeler gelişmemiş ülkelerden kaynakları sömürüyorlar. Yani bu zaten tarihten beri sürekli günümüzde gündem olan bir konu. Sanayileşmiş ülkelere göre daha düşüktür dedik. Hangisi bu tür ülkelere örnek olarak verilebilir? Japonya, bir kere burada zaten doğal kaynak yok. Sanayi gelişmiş ama kaynak yok. Bu olmaz. Rusya'da hem kaynak var hem teknoloji var. Bunların ikisini de aslında Rusya karşılayabiliyor ve gelişmiş sanayileşmiş ülkelerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Norveç yine burada kaynaklarını yine verimli kullanabilen ülkelerden bir tanesi. Güney Kore yine burada bu bizden istediği şeye uymuyor, bizden istediği ülkeye uymuyor ama Nijerya burada kaynak bakımından zengin ama teknolojisi olmadığı için kaynaklarını diğer gelişmiş ülkeler sömürüyorlar. Bu yüzden cevabımız Nijerya D şıkkı. Yukarıda verilen bilgileri karşılayan tanımlar hangi seçenekte sırayla doğru belirtilmiştir? Mal ve hizmetlerin kullanılması. Bu nedir? Tüketimdir. Mal ve hizmetlerin sağlanması, buradaki sağlanmak aslında o mal ve hizmetin yaratılması gibi düşünülebilir. Burada üretim diyeceğiz. Ve mal ve hizmetlerin pazara ulaştırılması da dağıtım ismini alıyor. Bakıyoruz, 1 numara tüketim, 2 numara üretim, 3 numara dağıtım olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım verim almışsınızdır. Yazılı videosunun 3. videosunda görüşmek üzere.